Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kendi çapımda geliştirmiş olduğum bir mesajlaşma uygulamasının bir kesitinden video çekeceğim. Yani bir kısmını, hatta bir kısmını değil, belki önümüzdeki üç dört video böyle gelebilir, tam emin değilim ama eğer gelirse e, bazı yerlerini beraber kodlayacağımız, yani geliştirdiğim uygulamanın bazı kısımlarını beraber kodlayacağımız için bu videolardan gelebilir. E, zaten henüz projenin başındayım. Henüz daha login ve register e, kısımları bile hallolmadı. Daha butonlar bile yok yani. Form bile yok. O kadar yeniyim yani. E, şimdi hemen şöyle bir bakalım. Dediğim gibi hiçbir şey yok. Şu anda bir hesabım var ve yani e, linkler arasında geçim, geçiş yapabilmek için şöyle bir iki adet buton koydum vesaire. Şimdi bunları yap, yap, e, bunları yaparken diyecektim az da. Şimdi yapacağımız işlem şu olacak. E, hesabım yok kısmına, yani öncelikle register kısmını halledeceğim ben. Bu register kısmında da e, bir form oluşturacağız. İşte first name, last name, e-posta adresi alabileceğimiz bir kısım, bir de e, şifre alabileceğimiz bir kısım koyacağım. Bunun için e, framework olarak Semantic U I React kullanıyorum. Yani React'ı frontend tarafında kullanıyorum zaten de. E, bir de React'ın kendi U I framework olan Semantic U I Framework kullanacağım. Bazı zaten butonlar vesaire de oradan, bunlar hazır buton yani. Semantic U I butonları. Çok tatlılar. O yüzden ben de bunu kullanıyorum. Şimdi hemen başlayalım bakalım. Bir bakalım bakalım form. Evet, form burada. Evet. Niye gelmedi? Hı, geldi. Biraz gecikti nedense. Yükleme yapıyor arka planda, acaba ondan mı? Ee, şimdi şöyle bir bakalım neler var. Da bu. Ha, tamam. Okey. Bakalım. Ee, first name, last name. Üst tarafa mesela şöyle bir şey kullanabiliriz. Kullanabiliriz kesinlikle. Ee, şimdi ben hemen şöyle bir hmm, login değil, register kısmına geliyorum. Burada bir adet div oluşturacağım ben şimdilik. Şunları kaldır şimdilik yani. Register formlarına bir şey oluşturmuşum gerçi zaten de. Ee, tamam. Hatta o zaman böyle yapalım bunu. Aynen. Ha, şunu da kaldır ya. Aynen, şimdilik kaldırabiliriz şu butonu da. Burada register form adında bir şey oluşturmuşum zaten. Register C S S'i bir şu tarafa alalım. Hemen bir şeyimiz e, gözüksün. Display falan yazmamışız galiba. E, display flex. Yani ortalamak için şu şeyi justify content center, align items center. Tamam. Burada bir formumuz var zaten. Şunları ben şeyden çıkartırsam eğer, yorum satırından çıkartırsam görüş Görürüz. Görürüz. Ortalandı. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ortalandı. Tamam, bunu bir form haline getirmem gerekiyor ama benim. O yüzden bunu kullanmayacağım şu anda ben. Şunu da silebilirim şu anda. Ve şuradan aldığım first name ve last name en üstteki. Aa, bundan büyüklükleri de varmış. Şunlar olabilir mesela. Şu büyüklük olabilir. Large olabilir. Evet. Large olabilir. Şöyle bir alalım bunu. Evet, şöyle bir atalım. Şuraya bir form atalım bakalım. Çünkü her şeyi formdan alacak büyük ihtimalle de. Tamam, size'ımız large olsun. Aynen. Key demiş ki ne için kullanılıyor bilmiyorum. Ha, aynen. Key öylesine. React için gereken bir şey. Buton ve divider. Onları da koyalım bakalım hemen. Buton, divider. Ee, size is not defined demiş. Tamam. Şunu bulamadı. Başka bir yerde size kullanılmamıştır büyük ihtimalle ya. Tamam, şöyle bir şey olmuş oldu. Şey olacak ama e, şimdi ben tabii bunu yapıyorum ama hemen şöyle geleceğim. Register, register form. Bunu da alacağım. Width üç yüz elli piksel, yükseklik dört yüz piksel, background color orange olsun şimdilik. Tamam, şöyle bir şey güzel olur. Yükseklik bakımından. Hatta birazcık da e, bu gerçi bir register olayı olacak. Dolayısıyla şunu birazcık daha genişletebilirim. Tamam. İçeriden birazcık boşluk verelim. on piksel, on piksel, piksel kullanmak pek doğru değil ama idare edelim artık, ne yapalım. Tamamdır. Şimdi bakalım başka neler var. Şu e, header, header, header görmüştüm sanki ben bir yerde. Burada header vardı, evet. Header alalım. Bir header atalım şuraya. First header, second header, second header olabilir. Second header neyle yazılmış? Direkt second header H iki, tamam. Olabilir. Ee, header. Buraya ne yazmam gerekiyor? As. H iki. Ee, kayıt ol diyelim bakalım. Şöyle ben, e, bence güzel oldu. Tamam. E, birazcık yukarıdan E, boşluk bırakabiliriz sanki de şey ya. Pardon. Padding top. Padding top hangisi ki acaba? Bunlar sağdan soldan. Şunu yirmi yapabiliriz bu arada. Şunu da otuz yapalım bakalım. Tamam, böyle ideal oldu bence. First name, last name. Ee, şunlar ortalaması güzel olurdu ama olsun. Bakalım şöyle bir. Acaba ondan dolayı mı bilmiyorum ki. Yoksa burada da mı böyleydi? Bakalım mı? Hmm, yok bak işte burada öyle değil. Burada şey sol tarafta. Neyse, o kadar önemli değil ya. First name, last name. Bunları almamız yeterli şu anda. Ee, tamam. Alta da tamam. Hemen şuraya da bir adet, bir adet first name, last name dedikten sonra ha, required. Ha, form field'ın üzerine bir adet şöyle required yazarsan diyor. Şey e, üzerine turun, kırmızı bir şey geliyor diyor. Şöyle bir şey geliyormuş bakın gördüğünüz gibi. Belki görünmüyor olabilir videoda ama tamam. Zaten required de olması gerekiyor gerçekten de. Tamam, bunlar olabilir. Ee, başka şey vardı ya. Böyle full boydan boya yok mu? Yukarıda vardı sanki. Dur yukarı bir çıkalım bakalım. Ee, evet şu. Şu olabilir. Form input. Tamam. Bunlar form group olduğu için büyük ihtimalle öyle oluyor sanırsam. Evet. Tamam. Şu yazılar keşke ortalanmasa ya. Acaba burada bir yerde mi ortalıyorum ben? Flex direction column. Yok vallahi. Neyse. Ona sonra bir çözüm buluruz. Required diyorum. Buraya email mi isteyelim? Evet. Email isteyebiliriz. Placeholder boş kalabilir. Ya da aynı şekilde oraya da şey e-posta diyelim. Şöyle de düzeltmiş olalım ben. Soyad ya da adınız. Birazcık nazik olalım. Soyadınız. Şuraya da aynı şekilde adınız diyelim bakalım. Tamam. E-posta da tamamlandı. Ee, tamam. Şimdi bir adet parola isteyeceğimiz bir kısım geliyor.
Burada H T M L type'ına bir şeyler verebiliyor muyduk? Yok, vermiyor, veremiyormuşuz. Tamam, şimdi label kısmına şifre, placeholder kısmına aynı şekilde şifre yazısını söylüyorum, göstermiş oluyorum. Tamam. Bir de şöyle altına küçük bir şey buton. Beni, e, beni hatta değil de şartları kabul ediyorum vesaire. Ha, burada. Tam istediğimiz. Şöyle e, şartları ve hükümleri kabul ediyorum diyelim bakalım. Şartları ve hükümleri kabul ediyorum. Buraya da kayıt ol. Şöyle bir buton da koymuş olalım. Tamam. Şimdi bu kısım tamamlandı. Ee, yükseklik biraz fazla olmuş. Onu birazcık düşürebiliriz e, isterseniz. dört yüze dört yüz kare kutu olsun. Tamam. Şimdi arka plan renginden kurtulmamız gerekecek. Ama ben e, Glass Effect C S S ile, tamam. Şurada bir Glass Effect alacağım ben. Şu olabilir. Tamam, şu kısmı aldım şöylece. Şimdi bakın. Çok tatlı bir şey olacak. Birçoğunuz biliyordur belki de. Tamam. Şunları siliyorum. Bakalım. Oba, çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu bence. Glass Effect vermiş olduk bu şekilde. Böylelikle daha doğrusu. De işte yani şu e, adınız soyadınız kısımları ortada gözüküyor ya. Hepsini aynı yazıyor. Ortada gözüküyor, biraz canım sıktı ya. <laughs> Cidden. Ee, çok şey durmuyor. Pek iyi durmuyor. Niye öyle oldu anlamadım ama. Tam şunları siliyorum bak şimdi. Bunları siliyorum. Ama yine ortada kalıyor. Garip. Çok garip. Left falan veremiyor muyum? Ee, line veremiyorum. Allah'a billahi ya. Bu ne? Anlamadım. Ama cidden o şey olsaydı keşke. Neden öyle bir şey oldu onu anlayamadım yani. Şimdi size diyoruz, key diyoruz. Tamam. Onları veriyoruz. Ya başka da hiçbir eksik yok aslında. En iyi eksi, hatta fazlalık bile var.
Mesela on iki dedim. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey değişmedi galiba. Neyse. Şimdi böyle bir e, şeyimiz var. Güzel bir glass effect vermiş olduk. Hatta birazcık daha açabiliriz belki. İzin verirsen. İzin verirse. Hatta bir de color ayarlayalım. Aynen aynen. Şöyle. Show outline olmasın. Olsun olsun ya. Sen şurayı tekrar al bakalım. Bu çok güzel bir sistem. Ben bunu yeni keşfettim. Keşke daha önce keşfetseymişim. Şunu da formada sokuyorum. Çok güzel oldu bence. Tamamdır. Şimdi e, şu, birazcık şey oldu sanki ama Box Shadow'dan dolayı oluyor bu. Şunu silelim bakalım. Tamam. Box Shadow silelim ya. Box Shadow iyi, iyi durmuyor. Şimdi bunlar tamamlandı arkadaşlar. Burada sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım. Hop ya, Google Chrome'a bir türlü alışamadım henüz. Şunu bir çekelim. Hoba gidiyor. <laughs> Efekt olduğu için e, animasyonlu bir şekilde açıp kapanıyor. Şimdi tamam. Fazla oyalanmayacağım bunun için. Adınız, soyadınız, e-posta, şifre. Kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. yirmi dakikayı tam, tamamlayabiliriz. Ee, burada e, öncelikle hemen Register C S S'i kapatıyorum. Burada hmm, ne, ne yapabiliriz? Şöyle yapalım. Let e, name, set name. Bunlar e, React'ta hook olarak geçiyor arkadaşlar. Use state e, ve başlangıç değerimiz default olarak false olmuş olsun. E, hatta first name desek daha şey olacak. First name. Şuna da last name, set last name. Tamam. Hepsi boş olacak zaten. Email, set email, e, password ve set password olarak ayarlamış olalım. Şimdi burada eğer e, input'umuz nerede? Burada. Bu form field'da herhangi bir on change yok mu? Ha, on change yok. Güzel.
İnşallah onChange vardır burada. Aynen var. OnChange olduğunda benim şunu çalıştırmanı istiyorum senden. OnChange, yani eğer işte ben şu an adınız için yazıyorum. Yani adını aldığımız kısım için yazıyorum. Eğer ad input'unda mesela mesela şu anda F'de bir G daha ekleyelim, bir değişiklik oldu. Bu onChange burada çalışıyor. Eğer içerisindeki bilgilerde, text yazısında bir değişiklik olursa otomatik olarak onChange tetikleniyor. Ve ben burada diyorum ki o zaman set first name'i ayarla ve içerisinde vereceğim değerler e target nokta value, yani kaynağın value'sunu alıyorum. Bu kadar basit. Hemen bunu buraya alıyorum. Şuraya da input olarak değiştiriyorum. Ve bu sefer first name değil de set last name diyorum. Aynı işlemleri burada için de yapıyorum. Şöyle bunu direkt kopyalamış olalım. Burası set email ve burası da set password kısmı diyebiliyorum arkadaşlar. Burayı da format'a atalım. Tamam. Şimdi bunu nasıl görebilirim mesela ben? Ee, bir buton var biliyorsunuz ki. Bu butona tıklanıldığında bir olay çalışmasını isteyeceğim. On click send e, register e, request adlı bir isteğim olacak. Bunu da hemen şuraya yazalım. Register request, da şöyle alalım bunu. Arrow function. Buraya tıklanıldığında mesela console log ile sadece birini bastıralım. First name'i bastırmış olalım mesela. Tamam. Adınız Yusuf Tekin, deneme gmail nokta com, deneme bir iki üç. Ha, bu text kalmış. Onu düzeltelim. Ee, şimdi bakıyorum. Kayıt ol butonuna bastığımda gördüğünüz gibi Yusuf, yani içindeki yazıyı almış oldum. İşte bu kadar basit. Şu password kısmı şey olmamış. Ee, öyle kalmış. Heh, tamam, şimdi oldu. Hatta şuna da e, type email vermiş olalım. Tamam. Şu arkadaş da required olacak. Onu da belirtmiş olalım. Tabii şuradan da şey istememiz gerekiyor. Bastırdı ama şuradaki required istemedi benden. Keşke isteseydi.
Şimdi e, orada sıkıntı yok. Required olsun ya da olmasın ya da böyle kalabilir. Şimdi bakalım. Şöyle bir olay var. Bu divider şey galiba ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen aynen. Buraya divider koyduğun zaman işte mesela e, işte kayıt olurken e-posta ya da şifre değil de başka bir şekilde mi olmak istersin diyebiliyorsun. Mesela bak şöyle koyabiliyorsun ya da bak şöyle or yazabiliyorsun. Atıyorum. Ya da şöyle or yazabiliyorsun. Değişik stiller de var tabii ki de. Mesela e, ne var? O başka bir şeyde miydi acaba? Şöyle description'lar vesaire vesaire. Bunun dışında bir etiket oluyordu. Ben gri bir etiket oluyordu ama o başka bir şey olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Divider'ı silebiliriz yani. Divider'da bir işimiz yok. Şu butonu belki daha güzel bir e, stil koyabiliriz. Bir bakalım. Yanına belki ikon koyabilirim. Hı, toggle buton. Pozitif buton diyor mesela. Çok tatlı yani. Ee, şurada renkler var da. Renklerden birini alsam mı? Ee, orange alabiliriz ya da yellow. Yellow alabiliriz. Aynen. Şöyle color diyorum. Yellow veriyorum arkadaşlar. Evet, şöyle tatlı bir butonumuz olmuş olsun. Ee, şu hatta şuradaki kayıt ol butonunun yazısını da gray vermiş olalım. Tamam. Ya da gray vermeyelim ya. Ee, color white. Evet, şöyle daha güzel olur. Tamam, bunları yaptıktan sonra kayıt ol butonuna bastığımızı varsayalım. Ee, kaç dakika olmuş videomuz? yirmi dakikayı doldurmuşuz. Son bir şu şeyim de var. Aslında isteğim de var. Ee, şimdi şöyle bir olay var. Yanlış hatırlamıyorsam vardı yani. Ee, form kısmı nerede? Kapatmış mıyız form kısmını? Böyle tıklanıldığında formu loading şeyini alıyor. Yani hiçbir şekilde izin vermiyor olayına. Evet, şu. Loading olayı. Bunu da hemen bir yapmak istiyorum. Loading olsun olmasın. Evet, şu. Tamam. Şimdi bunun için yine bir hook yazacağım. Ee, form status set form status eşittir use state, default değerimiz false olsun. Ve e, form kısmına loading Buraya true ya da false girebiliyorsunuz ama ben tabii ki de form status'u belirteceğim. Şimdi bu butona tıklanıldığında otomatik olarak, şimdi burada formumuz burada gördüğünüz ayrı bir console log'la first name yapıyor. Ama bunu yapmasın. Ne yapsın? Set form status ile form e, loading durumu true hale getirip orada bir işte spinner dönmesini sağlasın. Tıkladığımda şimdi böyle yapmış oldu. Evet, gördüğünüz gibi böyle yap, şey yapmış oldu. Ama bir hata da var. Bir hata da var normalde. Ne yapması gerekiyor? Bir hata yoksa böyle bir şey yapması beklenir. Burada şöyle bir şey yapalım. Type verelim. Submit ya da acaba form nokta button var mı? Ona bir bakalım şöyle. Ama aynı şekilde bir sıkıntı çıkartmış oluyor bizim için. Zaten yazdıramıyor da. Gördüğünüz gibi. Aynen öyle. Bunu şöyle yapalım be. Yapabiliriz. Ee, first name'in e, if first name nokta length küçük değilse aa, şeyden kaç olsun? altı mı olsun? Ya da e, ya da şöyle yapalım. Eşit değilse buna veya ve last name de aynı şekilde last name nokta length e, eşit değilse buna ya da email e, not email eşit değilse buna ya da password eşit değilse buna olsun. Length silebiliriz. Length ile alakalı işimiz yok. Eğer bunlar eşit değilse tamam, sen bunu sen form status'u true yap. Böyle bir şey koyabiliriz. Bastığımız zaman da böyle bir yazıyla karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsini benden istiyor. yusuf et gmail nokta com. Kayıt ola bastığında gördüğünüz gibi bir form etiketinin loading olayı dönmüş oluyor. Birazcık şey kötü duruyor. Onu kabul ediyorum. Olmasaymış keşke ama sıkıntı yok şu anda. Mesela tıklanıldıktan şöyle olabilir. Use effect mi olsun? Use effect kullanalım. Use effect de e, bu yaşam döngüsüyle alakalı bir olay React'teki. Use effect e, form form status form status değiştiğinde burayı tetikleyecek ve otomatik olarak ve otomatik olarak set interval ya da set interval değil, set timeout ile bana bir metot çalıştıracak.
Bu metodu altı saniye sonra çalıştıracak ve çalıştıracağı şey de set form status'u tekrardan false hale getirmek. Bir kere çalıştırsın. Çünkü set form status sürekli olarak çalışacağı için sıkıntı çıkartabilir bizim için. Hemen şöyle dolduruyorum. Kayıt ol butonuna basıyorum ve altı saniye sonra bitirmesini bekliyorum açıkçası ama bakalım. altı saniye çoktan geçti. Bitirmedi. Orada bir sıkıntı çıkartıyor büyük ihtimalle. Use effect çünkü bir render edilmeden önce bir de render edildikten sonra çalışır. Bu büyük ihtimalle render edildikten sonra çalıştığı için öyle bir sıkıntı çıkarttı bizim için. Şöyle bir şey yapabiliriz belki. Şimdi kayıt ol butonuna basıyorum ve altı saniye sonra durumu tekrardan değiştirecektir. Evet, gördüğünüz gibi tekrar eski haline gelmiş oldu. Hatta şöyle bir fonksiyon yazabiliriz. Let clean input. Yani tüm inputları temizlemek için böyle bir fonksiyon yapabiliriz. Set first name mesela ya da set password, set email, set first name ve set last name olaylarını şöyle yapabiliriz ve hemen altı saniye sonra şuraya, daha doğrusu clean input fonksiyonunda çağırmasını söyleyebiliriz. Evet, bundan sonra zaten videoyu noktalayacağım artık. Evet, kaç dakika olmuş? yirmi beş dakika olmuş. Ha, clean input yapmadı. Çünkü evet, yapmamasının sebebi şu an biliyordum ya bunun neden yapmadığını. Value değerinin eşitlenmemiş olması arkadaşlar. Value değeri o input'un ona özgü içindeki değerdir. Bunu set e, değil e, first name first name olarak atamamız gerekiyor. Value yine aynı şekilde last name olarak atamamız gerekiyor. Value ve aynı şekilde yine set değil de direkt olarak email verebilirim. Ve aynı şekilde value'muz password olarak verebilirim. Şimdi tekrar deniyorum aynı olayı. Bu son denemem olacaktır büyük ihtimalle. Kayıt ol butonuna basıyorum. altı saniye bekliyorum. Evet. altı saniye geçti ve inputları temizlemiş oldu. İşte bu şekilde arkadaşlar e, kayıt olma işlemlerimiz. Bu kayıt ol butonu tabii ki de burada birkaç eksik daha var. İşte backend, backend servisine bu girdiğimiz bilgiler gönderilecek. Oradan response alacağız. Eğer herhangi bir hatayla karşılaşılmazsa, mesela bu hata değil de mesela e-postanın başkası tarafından kullanılıyor olması ya da şifrenin e, güçsüz olması gibi durumlarda böyle sağ üstte veya atıyorum şurada bir kutucuk içerisinde kullanıcı bilgilendirme mesajları verilebilir ki vereceğiz de, eğer videosunu çekersem göreceksiniz siz de.
E, bundan sonra login olayını yapmamız gerekiyor. Yani giriş e, kısmının template'lerini yapmamız gerekiyor. Bunda ben kendim e, arka planda yapmış olacağım. E, belki yaparsak sizlerle birlikte bir video daha, yani bundan sonraki videoda gelecek olan içeriğin e, ne olmasını bekleyin. Backend servisi, frontend servisi arasındaki bağlantılar, e, verilerimizin backend'de e, veri tabanına kaydedilmesi olayları olabilir. Bu videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda e, az önceki belirttiğim içerikle karşınızda olabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.